Arkadaşlar bugün gözün yapısını inceleyeceğiz. Bakın gözün üç tabakası var. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere üç tabakası var. Şu gördüğümüz beyaz kısmın ismi sert tabaka.
Sert tabaka.
Ön tarafta saydam hale gelip adı saydam tabaka ya da kornea adını alıyor.
Kornea.
Ee, şu gördüğümüz gözün renkli olan kısmının ismi ise iris.
İris.
Aslında o damar tabakanın bir parçası. Gözün tam ortasında ise biraz daha yaklaşınca görebilirsiniz belki. Göz bebeği dediğimiz irisin tam ortasında göz bebeği dediğimiz bir yuvarlak bir boşluk var. Ona da göz bebeği deniyor. Onun hemen arkasında ne var? Ee, göz merceği dediğimiz bir mercek var.
Göz merceği.
Şimdi e, biz bunu parçalayarak o göz merceğini bulmaya çalışacağız. Çıkaracağız. Bunun gözün içi doludur bu arada. Yani boş değildir. Gözün içinde saydam olan e, bir camsı sıvı dediğimiz bir sıvı var arkadaşlar.
Cam.
Şimdi onu bir parçalayabilirsek. Bakın parçaladığım zaman içindeki o sıvıyı görebileceksiniz. Bak sıvıyı görebiliyor musunuz? Sıvı saydam. Aktığı zaman belki dikkatinizi çeker. Bak görüyor musunuz? Saydam bir sıvı var içinde. Yani gözün içi boş değil.
Bir şey çıktı içinden.
Peki şimdi içinden mercek çıkacak.
Hocam içinde.
Hocam içinden.
Göz merceği yok, daha çıkmadı.
Çıktı herhalde.
Evet, göz merceğini çıkaracağım şimdi bakın. Şu gördüğünüz yuvarlak bir şey çıkıyor bak. Evet, daha detaylı şöyle yapalım. Bakın. Şu gördüğümüz yuvarlak olan kısım göz merceği.
Gözüm.
Bakın. Gözünüzün içinde şöyle bir mercek var. Gördünüz mü? Bak. Bu bir dananın gözü. Sizin gözünüzün içinde de böyle bir mercek var. Bakın. Bu göz merceği. Şimdi dikkat ederseniz bakın. Gözün tam ortasında da şöyle şurayı açarsak şurada dikkatinizi çekti mi? Göz bebeği var.
Evet.
Bak tam şurada göz bebeği var. Gördünüz mü? Görünüyor. Göz bebeği var burada da. Bu göz merceği dediğimiz şey hemen o e, göz bebeğin hemen arkasında yer alıyor. Işığı kırarak sarı lekenin üstüne düşmesine neden oluyor.
Sağ.
Yani bu olmazsa o düşmüyor. E, düşmeyince de tam bir görüntü elde edemeyiz. Çok ilginç bir şey. Bütün gözlerde bunu rastlıyoruz arkadaşlar. Göz merceği.